Merhabalar. Biliyorsunuz ki haftada iki defa soru cevap yapıyorum. Ve en çok aldığım sorulardan bir tanesi de şu. Diyorsunuz ki giden nasıl döner? Gideni nasıl geri döndürebilirim? Nasıl döneceğiz? Yani o gitti. Evet, gitti. Seçimini yaptı. Belki başka birine gitti. Belki de e, sevmedi, ilgisi azaldı ve gitti. Ne yapacağız? Biz bu durumdan nasıl çıkabiliriz? Ben kendimi iyi hissetmek için neler yapabilirim? Ben bu süreci nasıl iyi atlatabilirim? Bakın, soruları kendiniz yönünden sorun. Onun pişman olmasını istemek, sizin peşinizden gelmesini istemek doğru değil. Doğru olan bu noktada sadece kendinizi düşünmek. Kafanızı boşaltabilmek, odağınızı değiştirebilmek. Eğer e, sosyal değilseniz, bir çevreniz yoksa belki de yeni bir çevre edinebilmek, kurslara katılabilmek, spor yapabilmek, kitap okuyabilmek vesaire vesaire vesaire. Birçok şey yapabilirsiniz gidenin arkasından. Sonra ne olur biliyor musunuz? Siz o süreçte kendinizi bulursunuz. Ve o zaman da şunu demeye başlarsınız. O bana geri geldiğinde acaba ben onu isteyecek miyim? Acaba ben onunla olmayı seçecek miyim? Değil mi? O zaman kendinize değer vermeye başladığınızda, kendinizi tanımaya başladığınızda kafanızdaki sorular bir anda değişecek. Bunun için kendi kendinize çalışabilirsiniz. Kendi farkındalığınızı kazanabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Ya da başka çalışmalara katılabilirsiniz. Ama mutlaka kendiniz